Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde kimyasal hesaplamalar ve kimyasal tepkime türleri ile ilgili 30 soru çözümü yapacağız. İlk sorumuz, bir tepkime verilmiş. Bu tepkimeye göre normal koşullarda 11,2 litre hidrojen gazı elde edildiğine göre başlangıçta toplam en az kaç mol madde alınmıştır diyor. Tepkimemizin üzerine arkadaşlar hemen mollerimizi yazalım. 1 mol kalsiyum var. 1 mol kalsiyum, 2 mol, 1 mol, 1 mol. Peki kimin molünü bulabiliriz arkadaşlar? 11,2 litre hidrojen gazı. 1 mol gazım 22,4 litre ise 11,2 litre kaç moldür de diyebilirsiniz. Ya da direkt gazlar için hacim verilmişse V bölü 22,4 de yapabilirsiniz arkadaşlar. 11,2 bölü 22,4 1 bölü 2 0,5 mol verilmiş. Hemen hidrojen gazımın altına 0,5 mol yazıyorum. Kaç katı arkadaşlar? 0,5 katı. 0,5 katını aldığınızda 0,5 mol. 2 çarpı 0,5 1 mol yapar. Kaç mol alınmış? 0,5 artı 1'den 1,5 mol alınmıştır dersiniz. Evet, ikinci sorudayız arkadaşlar. İkinci sorumuzda yine bir tepkime verilmiş. Bu tepkimeye göre 43,5 gram magnezyum hidroksitin yeteri kadar fosforik asit ile tepkimesinden kaç gram su elde edilir demiş. Hemen önce tepkimemizi yazalım arkadaşlar. Burada 3 çarpı magnezyum hidroksitin emasını kaç buluruz? 24 artı 16 artı 1 17 çarpı 2 34 58 gram mı yapar? 3 çarpı 58. Bu da 6 çarpı 2 çarpı 1 artı 1 çarpı 16'dan 18 mi yapar arkadaşlar? O halde 3 çarpı 58 174 gram. 6 çarpı 18 arkadaşlar 108 gram mı yaptı? Magnezyum hidroksit kaç? 43,5 gramda ne kadardır? Buradan 174 gramda 108 gramsa diyoruz arkadaşlar. 43,5 gram kaçtır? O halde 174 çarpı x eşittir 43,5 çarpı 108 der misiniz? Buradan bölününde 4 mü çıkar arkadaşlar? 108'i 4'e böldüğünüzde 27'yi bulursunuz.
Evet. Üçüncü sorudayız. Üçüncü sorumuz yine bir tepkime verilmiş. Bu tepkimelerle ilgili 3 yargımız var. Hangisi ya da hangileri yanlıştır diyor. İlk yapmamız gereken, elimde ne var arkadaşlar? 32 gram bakır elementim mi var? O halde ben bakır elementinin molünü bulabilir miyim? Gram verilmişse nasıl buluyorduk? M bölü MA yapacaktık. 32 bölü bakırın MA'sı 64. 1 bölü 2'den 0,5 mol mu yaptı? Hemen 0,5 molümüzü yazıyoruz. 1 mol mu arkadaşlar? 2 mol, 1 mol, 1 mol, 2 mol. Peki 0,5 mol tuz oluşur diyor. Bakırın molünü kaç bulduk? 0,5 mol. Tuzun da bu değil miydi arkadaşlar? 1 olduğu için bu da 0,5 mol yaptı mı? 0,5 mol tuz oluşur. O halde birinci sorum ne? Birinci yargım doğru. Toplam molekül sayısı artar. Molekül sayısı demek arkadaşlar kovalent yapılara bakacaksınız. Kovalent yapılımı molüm kaç? 2. Kovalent yapılımı molüm kaç? 1. Kovalent yapılımı molüm kaç? 3. Yani 2 molden 3 mol mu olmuş? O zaman molekül sayım artmış, doğru mudur? Doğru. 0,6 mol H2SO4 harcandığında normal koşullarda 67,2 litre kükürt dioksit gazı oluşur. Arkadaşlar molümüze bakalım. Burası kaçtı? 1'e 2 idi. 0,5 ise burası 1 mol mu olacak? 1 mol. O halde arkadaşlar SO2 gazım 1'e 1 mi? 0,5 çarpı 1'den de 0,5 mol mu yaptı? Evet, 0,5 mol yapar. O halde arkadaşlar 1 mol gazım 22,4 litre ise 0 kaç mol alınmıştı? 0,6 mol H2SO4 değil mi arkadaşlar? 0,6 mol. 2, 0,6'nın kaç katı? 0,3 katı. O zaman SO2'nin mol sayısı da 0,3 mol mu olacak? Normal koşullarda 1 mol gazım 22,4 ise 0,3 molüm kaç litredir? Bu da 6,72 litre yapar. Yalnız 3 yanlıştır arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuz bir tepkime verilmiş. Bu tepkimeye göre 2 mol NH3'ün tamamen yakılmasından oluşan azot monoksit gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Yapmamız gereken hemen tepkimemizin üzerine arkadaşlar mollerimizi yazalım. 1 mol mü?
Tepkime denk mi? Onu da bir kontrol edelim arkadaşlar. 1 girmiş, 1 çıkmış, 3. O halde şunun başına 2 getirdiğimizde 2 azot girdiyse 2 azot çıkmalı. 6 hidrojen ise 6 hidrojen oluşmalı. 2, 5, burası da 5 bölü 2. Evet, o halde burası ne oldu? 2 mol oldu. 2 mol NH3'ün tamamen yakılmasından diyor. Burası 2 mol mu arkadaşlar? Azot monoksit gazı. Azot monoksit gazında 2 mol müdür? Peki kaç katı? 1 katı. Bir katını alalım. 2 mol mu yapar? Ben 1 mol gazımı normal koşullarda 22,4 litre hacim kapladığını biliyor muyum? Peki 2 mol gazım kaç litre hacim kaplar? Buradan da arkadaşlar 44,8 litreyi bulursunuz. B şıkkımız doğrudur. Evet, 5. sorumuz. Yine bir tepkime verilmiş. Tam verimli tepkimeye giriyor. Hangi gazdan kaç mol artar? Arkadaşlar burada bilmemiz gereken tam verimli ne demekti? Tam verimli biri artarken biri tamamen bitecekti. Tepkimemizi yazalım. Tepkime denk mi arkadaşlar? 2 kükürt, 2 kükürt, 4, 6, 6 oksijen. Tepkimemiz denk. Yine başlangıç, değişim ve son yapalım arkadaşlar. Yukarıda tepkime denkleştirilmiş mollerimizi yazalım. 2 mol, 1 mol, 2 mol. Başlangıçta verilenler 2 mol kükürt dioksit gazı ve 2 mol de oksijen gazı mı var? Katına bakacaksınız. Bir katı. Katına bakıyorum. 2 katı. Katı küçük olan bitecek. Katın kim küçüktü? Bir kat küçük. O halde yukarıdaki katsayılarla çarpıyorsunuz. Girenler harcandığı için eksi, üründe oluştuğu için artı alınmalı. Burası arkadaşlar eksi 2 mi? Burası eksi 1. Burası da artı 2. Bu bitti arkadaşlar. Sınırlayıcı bileşenim oluyor. 1 mol oksijen gazı artar. Bakın biri tamamen bitip biri artıyorsa tam verimli bir tepkimedir. O halde 1 mol oksijen gazı artar. Doğru yanıttır. Evet arkadaşlar, 6. sorudayız. Aynı koşullarda eşit hacimlerde alınan azot gazı ve hidrojen gazlarının tepkimesinden en fazla 0,2 mol NH3 gazı oluştuğuna göre 3 yargımız verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. O halde ilk yapmamız gereken tepkimeyi yazmak. Azot gazı Hidrojen gazı tepkimeye girecek. Tepkimemizi denkleştirelim. 2 girdi. 6 ise şunun başına da ne yazıyorum? 3 yazıyorum arkadaşlar. Evet, yine başlangıç, değişim ve son yapalım. Şurası 1, şurası 3, şurası 2. 0,2 mol NH3 gazı mı oluşmuş arkadaşlar? 0,2 mol NH3. Şuraya 0,2 mol artı mı? Şurada da 0,2 mol var. Kaç katı? 0,1 katı. O halde hepsini 0,1 katını alacaksınız. 0,3, 0,1. Arkadaşlar eşit hacim, eşit mol, eşit kütlede ne yapacağız burada? Eşit hacim, eşit mol, eşit kütlede büyük olana göre alacaksınız. O halde 0,3 büyük değil midir? 0,3 alıyorsunuz. 0,3. Bu bitti. 0,2 azot gazı. Başlangıçtaki karışım 0,6 moldür. Aynen 0,3 0,3 arkadaşlar. 0,6'dır. Doğru. H2 hidrojen gazının tamamı harcanır. Bitti değil mi arkadaşlar? Tamamen harcandı. 2 de doğrudur. Üçüncü yargımız harcanan azot gazının mol sayısı harcanan hidrojen gazının mol sayısının 3 katıdır diyor. Azotum 0,1 mi arkadaşlar? Hidrojen gazım 0,3 mü? O halde 3'te 1 katıdır olmalıydı. Üçüncü ifadem yanlış. 1 ve 2 doğru yanıttır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7. sorudayız. Bir tepkime verilmiş. Tepkimeye göre ikişer mol metan ve oksijen gazları tam verimli tepkimeye giriyor. Buna göre 3 grafik var. Hangisi doğrudur diyor. Öncelikle arkadaşlar tepkimemizi yazalım. Tepkimemizi metan gazı artı oksijen gazı, karbondioksit ve su. Şu 2 mol değil mi? Başlangıç, değişim ve son yapalım arkadaşlar. Şurası 1 mol, 2 mol, 1 mol, 2 mol. Başlangıçta ne verilmiş? İkişer mol verilmiş arkadaşlar. Bunlardan yok. Peki kata bakacak mıyız? Kaç katı? 2 katı. Kaç katı? 1 katı. 1 ile çarpacağız. Burası eksi 1, burası eksi 2. Bu bitti arkadaşlar. 1 mol CH4'üm ne oluyor? Artıyor. Şimdi buna göre grafiklerimizi inceleyelim. Grafiklerden hangileri doğrudur? Toplam mol sayısı arkadaşlar 4 demiş. Önce başlangıçta kaç molüm vardı? 4 molüm vardı. Peki burası da artı 1, burası da artı 2 olduğunda 1, 2 mi? Toplam mol sayısına da bakıyorum. Burada da 4 mü arkadaşlar? Başlangıçta ve son durumda mol sayım aynı mı? Korunuyor. O zaman birinci grafiğim nedir? Doğrudur. Oksijen gazına bakıyorum. Arkadaşlar oksijen gazı bitmiş değil mi? O halde grafiğimin nasıl olması gerekiyordu?
Başlangıçta 16, 32, 2, 64 tamamen bitecek. Bu şekilde bir grafik olacaktı. 2 yanlış. Metan gazının kütlesine bakıyorum. Başlangıçta kaç arkadaşlar? 12, 4, 16, 2, 32 mi? Sonra 1 mol artmış. 16 mıdır? Aynen öyle. Üçüncü grafiğim de doğru. 1 ve 3 olmalı. 1 ve 3 veren şık Denizli. Evet, 8. sorudayız arkadaşlar. Sabit hacimli kapta tepkimesine göre 56 gram azot gazı oluşuyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, burada gaz kütlesi azalır. Hemen bakalım. Gaz verilmiş girenlerde. Bakın gaz, gaz, gaz. Bir de katı oluşmuş değil mi? O halde gaz kütlesi ne olmuş? Azalmış. Doğru bir ifadedir. Kimyasal tepkimelerde kesinlikle kütle korunuyor muydu arkadaşlar? Doğru. Şimdi kimin molünü bulabilirim? Azot gazının molünü bulabilirim. Gram verilmişse geçen dersimizde hatırlarsanız molü nasıl buluyorduk? N bölü MA yaparak. 56 bölü 14 çarpı 2 28. 2 mol müdür arkadaşlar? Şurası 3 mol, 8 mol, 1 mol, 6 mol. Peki azot gazım 2 mol mü? 2 katı değil mi? 2 katını aldığımızda 6 mol klor gazı harcandı mı? Toplam 14 mol madde oluşuyor diyor. Hemen bakıyorum. 2 katıydı değil mi arkadaşlar? 2 katını aldığınızda 12, 2 katını aldığınızda 2, 14 mol madde oluştu mu? Oluştu. Normal koşullarda 17,92 litre NH3 gazı harcanır diyor. Arkadaşlar önce molü bulalım mı? 17 gazlar için hacim verilmişse molü nasıl buluyorduk? V bölü 22,4 litre yaparak. 17,92 bölü 22,4 yaptığımızda arkadaşlar 0,8 mol mü çıkar? Evet. Peki burada iki katıydı. Kaç katıydı? 2 katını alacaktık değil mi? Burada 16 mol NH3 olmayacak mıydı? O halde arkadaşlar Denizli yanlıştır diyoruz. Evet. 9. soruya bakalım. Denkleştirilmiş tepkime ile ilgili 3 yargımız var. Hangisi doğrudur diyor. Önce arkadaşlar X'in formülünü vermiş bize. Tepkimemize bakalım.
5 karbon girmişse 5 karbon çıkmayacak mı arkadaşlar? Hemen o halde şuraya bir karbonumu yazacağım. 12 hidrojen girmişse 12 hidrojen de oluşmuş mu? Oluşmuş. 16 oksijen girmişse 16 oksijenin de oluşması gerekmiyor mu? Burada 6 var. O halde karbondioksit formülüm doğrudur. 0,5 mol C5H12 tepkimesinde normal koşullarda 11,2 litre gaz oluşur. Arkadaşlar 1 mol mü? 8 mol, 5 mol, 6 mol. Şimdi 0,1 mol mü? O halde burası da arkadaşlar gazınkini soruyor değil mi? 1 mol gaz zaten 22,4 litre hacim kaplardı. Karbondioksit gazım da 0,5 mol yapar mı? Normal koşullarda 1 mol gazım 22,4 litre ise 0,5 mol gazım kaç litredir diyorum. 5 bölü 10, 1 bölü 2, 11,2 yapar arkadaşlar. İkinci ifade de nedir? Doğrudur. Eşit mollerde reaktifler alındığında sınırlayıcı bileşen oksijen gazı olur diyor. Arkadaşlar burada bakalım eşit kütlelerde aldığımızda. Şimdi burası 1'e 8 miydi? O halde 8 8 aldığımızda bu bir katı mı arkadaşlar? Bu 8 katı, katı küçük olan bitecekti değil mi? Aynen öyle, oksijen gazı o zaman bitecektir. 3 ifademiz de nedir? Doğrudur arkadaşlar. Evet, 10. sorudayız. Evet. 10. sorudayız arkadaşlar. 10. sorumuz 64'er gram metan ve oksijen gazlarının tepkimesinden normal koşullarda en fazla kaç litre gaz oluşur demiş. Şimdi yapmamız gereken tepkimemizi bir yazalım. CH4 artı oksijen gazı, karbondioksit artı su mudur arkadaşlar? Bir karbon girmiş, bir karbon çıkmış. 4 hidrojen ise yarısı kadar suydu. Oksijenimiz de 2, 2, 4. Şunun başına da 2 yazabiliriz. 64'er gram verilmiş arkadaşlar. O halde biz gramdan mole gidemez miyiz? CH4'ün molünü bulalım. Gram verilmişse M bölü MA yapacaktınız. 64 bölü MA'sı da 12, 4, 16'dan 4 mol mu yaptı? Başlangıç, değişim. Hemen son yapalım. Burası 4 mol arkadaşlar. Oksijen gazının molünde yine gram verildiği için M bölü MA'dan 64 bölü 32, 2 çarpı 16, 32. Bu da 2 mol yaptı mı? 2 mol. Şimdi bakıyorum 1'e 2 mi arkadaşlar? Kaç katı? 4 katı. Kaç katı? 1 katı. Katı küçük olan bitmeliydi değil mi arkadaşlar? Bir katını alıyorum. Burası eksi 1, burası eksi 2, bu bitti. Şu 3 mol.
En fazla kaç litre gaz oluşur diyor. Burası da 1 miydi arkadaşlar? O zaman bir katını aldığımda da artı 1 mi yaptı? 1 mol değil mi? 1 mol. Peki normal koşullarda, normal şartlar altında 1 mol gazım da 22,4 litre yapar mı? O zaman 22,4 litre doğru yanıttır arkadaşlar. 11. sorudayız. Tepkime verilmiş 40 litre diazot tetraoksit gazı ile 10 litre oksijen gazının tam verimli tepkimesi sonucunda aynı koşullarda kaç litre gaz artar demiş. Yine tam verimlenme arkadaşlar. Tam verimli neydi? Biri bitecek, biri artacaktı. Tepkimemizi yazalım. 2O4 oksijen gazı N2O5. Tepkimemiz denk mi arkadaşlar? Denk. O halde başlangıç, değişim ve son yapalım. Şurası 2, şurası 1, şurası da 2 midir? 40 litre mi verilmiş? 40 litre, 10 litre mi? Kaç katı arkadaşlar? 10 katı. Kaç katı? 20 katı. Katı küçük olan bitecek mi? Eksi 10, eksi 20, 20 litre bu bitti. Kaç litre gaz artar? 20 litre artacaktır. Doğru yanıttır arkadaşlar. Evet, 12. sorudayız. 12. sorumuz bir denklem verilmiş. 5'er litre C3H4 ve hidrojen gazları tam verimli tepkimeye sokuluyor. Buna göre tepkime sonunda başlangıç koşullarına dönüldüğünde gaz hacmi yüzde kaç azalmıştır diyor arkadaşlar. Yine tam verimli gerçekleşmiş değil mi? Tam verimlinin anlamı neydi? Biri bitecek, biri artacaktı. O halde tepkimemizi yazalım arkadaşlar önce. C3H4 artı H2 C3H8. Yine arkadaşlar burada başlangıç, harcanan, oluşan ya da değişim sonuçta yapabilirsiniz. 5'er 1 mol 2 1. 5'er litre mi verilmiş? 5'er litre verilmiş. Şimdi katına bakacağız arkadaşlar. Katı küçük olan bitecekti. Burası 5 katı. Burası arkadaşlar 2,5 katı mı? Katı küçük olan bitecekti. Eksi 5. Burası da eksi 2,5. 2,5 mu kaldı arkadaşlar? 2,5 kaldı. Buradan nasıl bir yol izleyeceğiz? Şurası da 2,5 mudur? Aynen şuraya yazabiliriz. 2,5.
Şimdi başlangıcımda kaçtı? 5, 5, 10 mu arkadaşlar? 10. Peki denge anında 2,5, 2,5, 5 mi? Yüzümde ne kadardır? Burada 10'a 5, yüzde ne kadar? 10 ile çarptığınızda 50 bulunur arkadaşlar. C şıkkı doğru yanıttır. Evet, 13. sorudayız. Şunu biraz yukarı kaldıralım. 13. sorumuz yine tam verimle gerçekleşen bir tepkime ile ilgili. 160'ar gram NH3 ve oksijen gazları tam verimli reaksiyona girdiğinde hangi gazdan kaç gram artar demiş arkadaşlar. Tepkimemizi yazalım. 4 NH3 artı oksijen gazı 4 NO artı 6 H2O dedik. Şimdi başlangıçta 160'ar gram mı alınmış? 160, 160 bunlardan yok. Sonrasında arkadaşlar katına bir bakalım. Şurası 14 artı 3 17, 17 çarpı 4 68 mi yapar arkadaşlar? 68. 16, 2, 32, 32 çarpı 5 160 mı yapacak? Katına bakalım. Burası bir katı değil mi arkadaşlar? Burası iki katından fazla, katı küçük olanı baz alacaktık. 1 ile çarpıyorsunuz eksi 160. 1 ile çarptığında eksi 68. Bu bitti arkadaşlar. 2, 92 gram ne oldu? NH3 artar arkadaşlar. Doğru yanıttır. Evet, 14. sorudayız. 14. sorumuz. Evet. C2 H2 ve hidrojen gazı tepkimeye girmiş C2H6. 2 mol C2H2 ve hidrojen gazlarıyla başlatılacak. Bu arada arkadaşlar öncelikle tepkimemizi yazalım. C2H2 artı 2H2 C2H6. Başlangıç diyoruz. Değişim. Son yapalım arkadaşlar. 1, 2, 1. Başlangıcımızda ne verilmiş? 2'şer mol verilmiş. Bundan yok. Şimdi kata bakacağım. Burası 2 katı mı? 2 katı. Burası 1 katı. Katı küçük olan bitecek miydi arkadaşlar? Bitmeliydi. O halde Burası bitecek. Eksi 1, 1 mol. Burası bitti. Tam verimle gerçekleşti mi? Evet, biri tamamen bitti. Birisi de arttı arkadaşlar. Artan gazın mol sayısı. Artan gazın mol sayısı kaç arkadaşlar? 1. Artan gazın mol sayısı 1. Harcanan da 1 artı 2 3 müdür? 1 bölü 3 doğru yanıttır arkadaşlar. Son sorumuz. Yine bir tepkime verilmiş. 4 mol azot gazının yeterli miktarda hidrojen gazı ile tepkimesinden 2 mol NH3 oluşmaktadır. Buna göre tepkimenin verimi yüzde kaçtır? Bir verim sorusu. Öncelikle tepkimemizi yazalım. Azot gazıyla hidrojen gazı tepkimeye girdi. NH3 gazını oluşturdu. Başlangıç, değişim ve son yapacaksınız arkadaşlar. Tepkimemiz denk zaten. Şurası 1, şurası 3, burası da 2 mol. 4 mol N2 gazı yeterli miktarda. Evet, 4 mol N2 gazı verilmiş. Şurası 4 mol değil mi arkadaşlar? Burada yok. Sonra yeterli miktarda H2 ile tepkimesinden 2 mol NH3 mü oluşmuş? Artı 2 mol değil mi? Şimdi kaç katı arkadaşlar? Bir katı. Şurada 2 mol yazalım oluşmuş. Birini al. Burası da eksi 3 mü? Burası da eksi 1 mi arkadaşlar? Verimlerde ne yapacaktınız? Başlangıç ve harcanana bakacaktınız. 4'te 1 ise yüzünde ne kadardır? 25 ile mi çarpılmış arkadaşlar? %25 doğru yanıttır. Evet arkadaşlar, kimyasal hesaplamalarla ilgili 15 sorunun çözümünü yaptık. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere.